Merhaba. Size Ayın Evreleri 3D proje ödevimi tanıtacağım. Ayın Evreleri modelim karşınızda. Bu 8 topumuzun bir kısmını siyah renge boyadık. Bir kısmını ise boş bıraktık. Boş bıraktığımız kısımlar güneşten gelen ışınların aydınlattığı kısımları oluşturmakta. Karanlık olan kısımlar ise güneş ışınlarının vurmadığı kısımları oluşturmaktadır. Gördüğünüz gibi 8 topumuz var. 8 topumuzun olmasının sebebi 4 ana, 4 ara evremizin olmasıdır. Ana evrelerimiz yeni ay, ilk dördün, son dördün ve dolunay. Ara evrelerimiz ise 2 tane hilal, 2 tane ise şişkin aydır. Ayın dünya etrafında ne tarafa döndüğünü söyleyeceğim. Ay dünyanın etrafında saat yönünün tersine dönmektedir. Birazdan saat yönünün tersine dönmeye başlayacağız ve bütün evrelere tek tek bakacağız. İlk önce ana evreler ve daha sonra ise ara evreleri anlatacağım. Ana evrelerimiz birer hafta sürmekte ve toplamda bütün evreler 29,5 gün sürmektedir. Şimdi dünyanın içine giriyoruz ve dünyadan ayın nasıl göründüğüne bakacağız. Şu an baktığınız ekran dünya, karşınızda güneş var ve ortada ise ay var. Ay ortadayken bakalım nasıl gözüküyor. Güneş ışınlarını ayın güneşe bakan yüzünü aydınlatırken sizin baktığınız taraf, yani dünyadan bakan kişiler için ay karanlık görünür. Yani göremeyiz gece. Ve ayın görünmediği bu evreye yeni ay evresi diyoruz. Şimdi ay dünyanın etrafında saat yönünün tersine gittiği için şimdi ben de ekranı çevireceğim ve diğer evreleri gözlemleyeceğiz. İlk dördün. İkinci ana evremiz. İlk dördüne baktığımızda ayın güneşe bakan tarafı aydınlık, diğer taraf ise karanlık. Bu yüzden ilk dördün için şöyle kodluyoruz. Görünen kısım düz D harfi şeklinde görünmektedir. Devam edelim. Üçüncü ana evremiz gördüğünüz üzere dolunay. Bu ayın böyle gözükme sebebi güneşin yüzünü aydınlatıp diğer yüzünü ise aydınlatmaması. Ve biz dünyadan baktığımızda ayı dolunay, yani tam bir parlaklık olarak görüyoruz. Bir hafta sonra ise son dördün evresine geçiyoruz. Çevirelim.
Gördüğünüz gibi son dördün evresinde ayın güneşe bakan yüzü aydınlık, diğer taraf ise karanlık. O zaman bu evreyi şu şekilde kodlayalım. Son dördün evresi ters D harfi şeklinde görünmektedir. Evet, devam edelim. Son dördün evresinden sonra tekrardan yeni ay evresine geçiyoruz. Ve dört ana evremiz tamamlanmış bulunmaktayız. Şimdi ara evrelere geçelim. Şimdi hilali görmektesiniz. Ters C harfi kısmı aydınlık, diğer taraf ise karanlık. Daha sonraki evremiz ise şişkin ay. Çevirelim. Şişkin ayda tam bir dolunaylık yok. Bir kısmı yani güneş görmeyen tarafı karanlık. Devam edelim. Çevirelim. Diğer evremiz ise yine şişkin ay. Bu evrede de tam dolunay değil, güneş gören taraf aydınlık. Diğer taraf ise karanlıktır. Evet, diğer evremize geçelim. Diğer evremiz hilal. Aydınlık kısım çok az ve dikkat ederseniz Türk bayrağındaki hilal ile aynı. Yani son dördün ile yeni ay arasındaki hilal var. Düz C harfi şeklinde görünmektedir. Şimdi size ay ile ilgili bilgiler vereceğim. Evet. Neden ayın hep aynı yüzünü görürüz? Dünya etrafındaki dolanımı ve kendi ekseni etrafındaki dolanımı zaman olarak aynıdır. Ve bu dönüşü 28 günde tamamlar. Ayın güneş gören tarafı sıcak, güneş görmeyen taraf ise soğuktur. Ayda hava, atmosfer, oksijen, su, canlı yoktur. Ay yüzeyinde kraterler, dağlar vardır. Dünyaya en yakın cisimdir. Ay küreseldir. Ay hem kendi etrafında hem de dünya etrafındaki dönüş süresi 27 gün 8 saattir. Dünya ile güneşin etrafındaki dönüş süresi 365 gün 6 saattir.